On my wrist, tell me it's a real fake. Bless this mess, promises and millionaires. Show me where I can get.
Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar. Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi. Mikel Oyarzabal. Henüz bir gol sesi çıkmadı. Messi. Yakın mesafeden kafa. Topa doğru yarış başladı adeta. Pas yerini bulamadı. Valverde. Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. Messi. Alexander Arnold. Kurtulmayı başardı. Enfes deniyor. Gol geldi. Muhteşemdi. Ustaca bir dokunuşun ardından topu ağlara yolladı.
Çok güzel oynadı. İnanılmaz bir performans. Şiir gibi bir gol.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Valverde. Harika oynadı. Osimhen. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Savunmayı şaşkına çeviren akıllıca bir pas. Belki tekrar denenebilir. Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Çok güzel oynadı. Top kalecide. Osimhen vites yükseltiyor. İleriye doğru güzel bir ara pas. Başarabilir mi? Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Cristiano Ronaldo. Kontrolsüz müdahale. Hakem serbest vuruş dedi. Robertson. Cristiano Ronaldo. Heung-min Son. Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak. Yani ucuz kurtuldu bile diyebiliriz. Sözlü uyarıyla yırttı. Akanji. Robertson. Heung-min Son. Mikel Oyarzabal. Ne müdahale ama. Yerde kaldı ama oyun devam ediyor. Mbappe. Topu havalandırmayı deniyor. Enfes bir hamle. Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Evet, ilk devreyi geride tamamlamak üzücü olabilir ama önümüzde daha koskocaman bir kırk beş dakika var.
Caicedo. Mikel Oyarzabal. Güzel yakaladı. Heung-min Son. İlerliyor. Mikel Oyarzabal büyük şans. Ve gol geliyor. Fark iki oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor. Enfes bir bitiriş. Şahane oynadı.
Hızlı düşünüp hızlı oynadı. Zeka dolu bir gol.
Ve ikinci golünü atıyor. Evet, fark iki oldu.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak.
Ci saranno tre minuti di recupero.
Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Messi ileri hücum ediyor. Kaleye! Durdurak bilmiyorlar. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Ve ilk devre tamamlandı. İlk yarının sonuna geldik. Bir takımın keyfi yerinde, diğerinin ise mutsuzluğu yüzlerinden okunuyor.
Annunciare i vincitori dell'estrazione di oggi. Sostituzione per l'Inter. Numero sedici, numero sei, numero nove, numero diciotto.
İkinci yarıya santra ile başlıyoruz.
Lasciano il campo per il numero uno, il numero due, il numero ventuno, il numero ventiquattro.
Inter ikinci yarıda sistem değişikliğine gidecek. Hedef skoru değiştirmek. Mikel Oyarzabal aşırtıyor. Mikel Oyarzabal kabahatinin farkında gibi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası.
Osimhen! Bakalım ilk kim yetişecek? Topun dışarı. Alexander Arnold uzaklaştırıyor.
İleri görüşlülük diye buna derim işte. Mükemmel pozisyon aldı. Çok iyi.
Ortaya gönderiyor. Ze Ivaldo topu uzaklaştırıyor. Heung-min Son. Heung-min Son fırsat yakalamaya yararlı olabilir. Sağa doğru büyük bir fırsat. Offside yok. Geri ortaya yolladı. Soldan güzel koştu. Messi kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Harika performans. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Meyvelerini verdi. Rakibini geçmeyi başardı. İlerleyecek bir yol buldu. Şahane bir orta. Son dokunuşu kim yaptı? Karar out. Kostic. Heung-min Son. Taç.
Neredeyse yetmiş beşinci dakikaya geldik. Taça çıktı. Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. Vites yükseltiyor.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Mikel Oyarzabal. Mikel Oyarzabal. Topu ağlarla buluşturuyor. Atıyorlar, attıkça atıyorlar. İyice alıştılar. Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Van Dijk alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Messi faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Sarı mı, kırmızı mı? Kırmızı. İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var. Ama sonucu tartışmaya kapalı. Maçın kalan kısmını on kişi oynayacaklar. Son beş dakika. İlerliyor. Harika bir koşu izledik. Ama nihayetinde geçit vermediler.
Kaçınılması zor bir sonuç. Çok fazla trafik vardı.
Etrafında kimse yok. İlerlemenin yolunu buldu. Ve şut! Gol! Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz.
Ci saranno tre minuti di recupero.
Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Ve şut geldi. Evet, topu bir şans daha. Ve top sahipsiz kaldı. Ve top uzaklarda.
Orta sahada.
Buraya kadar maç bitti. Bir takımın diğerinden çok daha iyi oynadığı heyecanlı bir maç oldu. Kazanan takım olağanüstü bir performans sergiledi. Hangi takıma karşı olursa olsun iyi bir skor alabileceklerini gösterdiler.
Ricordiamo a tutti i tifosi che è possibile consumare alcolici solo nelle apposite aree.
İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Grazie.
I got all my people out here, show you how we do. They'll be turning their heads when we're coming through. Yeah, 'cause you're old news now. Lights out, so here's what we're gonna do. I can see that you test yourself. Don't believe you're the best you felt. Raw honey oatmeal, could have guessed you're the best of health, but you feel like someone else. Dealt with a hand of stealth. Some poor, some got the wealth. Crab with a different shell, 'cause you're working with the hand you dealt. Back gonna shine up, baby, you divine. So keep on fighting. Find the horizon, better rewind. No man is an island, sounding the sirens.